Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Hemen kameramı açayım. Ha. Şimdi arkadaşlar savaş topuna mı girsem? Ya benden gitmesini istemiyorum. Tek hesaplaşmaya girip başlıyorum hemen. Açılıyor. Ya bunu hiç sevmiyorum ben. Ya sevmiyorum işte. La bu ne? La bu ne? Arkadaşlar. Durururu. Lan! Bu ne arkadaşlar ya? Çok saçma bir oyunmuş. Onu anlattık şimdiden. Arkayı gösteriyor. Arkadaşlar Colt geldi, Colt geldi. Ya Colt. Ya ben böyle işi ne yapayım ben böyle iş ya? Abi orada adam vardı. Oradaki adamı almam gerekiyor. Bir dakika. Ya El Primo oldu işte. Kaç El Primo buraya geliyor arkadaşlar. Hani buraya geldi. El Primo. El Primo. El Primo. El Primo buraya gelirsen ben seni ne yapayım? Ne yapayım? Sakın yanıma gelme El Primo. Sakın. Anne. Evet, anladım. Güzel arkadaşlar, buraya Corner Rose geldi. Arkadaşlar. Ya böyle işi ne yapayım ben ya? Edgar'la da bir gireyim bakayım neler olacak. Edgar'la girmem gerekiyor. Edgar nerede? Edgar alayım. Bu son maçımız arkadaşlar. Bu son maçı yapıp da çıkacağım.
Çıkmam gerekiyor bu maçtan sonra. Ödev yapacağım. Ana El Primo kutuyu alamadı lan. Bütün kutuları ben alıyorum arkadaşlar. Ve Colt geldi. Zıkkım olası Colt. Zıkkım olası Colt. Colt'un zıkkım olası Colt. Zıkkım olası Colt. Colt'ların zıkkım olası. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlarım var. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayın yoksa sizi döverim. Ya jeton orada kaldı. Lan! Görev tamamlayacağım arkadaşlar. Tek bir maçım kaldı.
Oğlum salak mısın sen?
Öldüm de o yüzden dedim.
Vallahi bak annen sinirleniyor. Gelince döver seni ha.
Tamam. Tamam, bu kadar abartmaya gerek yok. Nani? Auchi. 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 Hopçi. Hoppala git. Kışlar. Colt geliyor, Colt geliyor. O gelmeden ben kaçmam gerekiyor. Oraya geçtim arkadaşlar. Hoppala. Şink. Ya ben şunu alayım mı? Colt gel gel. Gel ya, bu çok kaşındı ya. Colt gel hele. Ya sen bana ne yapabilirsin ki en fazla? Mal. Mal işte. Ya o bana fazla ne yapabilir ki? Gel buraya gel gel. Gel gel. Gel gel. Hayırdır lan? Sen hayırdır hayırdır. Hayırdır lan sen. Gel buraya. Jesse küçük boyunlu artistlik taslıyor. Jesse kanka. Sen buraya geleceksin yani. Ben seni burada beklemez miyim? Taşlar kırıldı. Birçok sözlerle. Lan. Ya Jesse. Bitir at. Allah Allah. Lan yes.
Jesse alan daralıyor. Biz böyle oynarsak.
Arkadaşlar böyle arabamız ama yeri var. Açalım hemen orayı.
Ya.
Arkadaşlar
Ya hadi.
birazdan bitecek arkadaşlar, kusura bakmayın.
Diğer hesabımı göster. Armağan oruç, armağan oruç, armağan oruç.
Gel bak şu şey yapalım.
Ya FARUK Kömürcü silsene.
He.
Armağan oruç.
Hemen
A büyük.
Versene telefonumu.
Ben dedim.
Attın mı?
Ha? Bekle atacağım. Son bir maç yapacağım. O görevi tamamlayacağım. Size o büyük kutuyu açtıracağım. Büyük kutudan da...
Ben açacağım bak.
Tamam. Oruç, oruç diyor. Oruç, armağan oruç. Bu da değil, o da değil, o da değil.
Bu var.
Versene bir, versene bir, versene bir, versene bir. Of! Ya kaynak ağzıma giriyor.